Merhaba, ben Samet. Yakın zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Geomatik Mühendisliği Yüksek Lisans Programı'ndan mezun oldum. Yüksek lisans kapsamında Profesör Doktor Elif Serdar hocamın danışmanlığında açıklanabilir yapay zeka yöntemleriyle toprak tuzluluğu haritalarının üretilmesi başlıklı tezimi tamamladım. Bugün sizlerle tezimde yaptıklarımdan bahsedeceğim. Öncelikle çalışmamın özgün değerinden başlamak isterim. Toprak çok önemli bir doğal kaynak olmanın yanı sıra mikro ölçekten makro düzeye geniş biyoçeşitliliğe sahip habitatlara ortam sağlamaktadır. Toprak altı ve üzerinde birçok ekosistem bulunmaktadır. Toprakların ve biyoçeşitliliğin korunması son derece önemlidir. Fakat doğal ya da insan kaynaklı nedenlerle topraklarda bozulmalar veya köklü değişimler meydana gelmektedir. Bu değişikliklerden birisi toprak tuzluluğudur. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre dünya üzerindeki toprakların üst tabakasının %3'ü, alt tabakaların ise %6'sı tuzlu topraklardan oluşmaktadır. Çalışmanın özgün değeri ve veri seti bakımından inceleyecek olursak iki farklı çalışma alanında toplanmış 145 adet toprak örneği kullanıldı. Landsat 8 uydu görüntülerinden ise 26 adet özellik toprağı modellemek üzere üretildi. Yöntem bakımından özgün değeri ise iki farklı aşırı örnekleme yöntemi ve ile veri setinin zenginleştirilmesi, iki farklı makine öğrenme yöntemi ile toprak tuzluluğu modellenmesi ve son olarak açıklanabilir yapay zeka yöntemlerinden SHAP kullanarak modellerin açıklanmasıdır. Toprak tuzluluğunun bölgelere göre karakteristik olduğu için farklı alanların incelenmesi de son derece önemlidir. Yöntemlere göz attığımızda ise aşırı örnekleme yöntemlerinden rastgele aşırı örnekleme ve sentetik azınlık aşırı örnekleme yöntemleri kullanılmıştır. Bu yöntemler verideki sınıf dağılımının dengesiz olmasından dolayı uygulanmıştır. Elbette hiçbir aşırı örnekleme yapmadan da analizler sürdürülmüş ve aşırı örneklemenin katkıları incelenmiştir. Rastgele aşırı örnekleme yönteminde azınlık olan sınıftaki veriler rastgele kopyalanması ile çoğunluk sınıftaki örneklerin sayısına erişilmesiyle yapılır. Kolay bir yöntemdir ancak aşırı öğrenmeye neden olduğu bilinmektedir. Sentetik azınlık aşırı örnekleme tekniği ise en yakın komşu yöntemi ile özellikler uzayında birim vektörler oluşturur. Vektörler 0 ve 1 arasında rastgele bir sayı ile çarpılır. Özellik uzayında bu yeni bir noktayı ifade eder. Böylelikle yeni bir örnek üretilmiş olur. Makine öğrenme algoritmaları olarak ise ağaç tabanlı algoritmalardan olan rastgele orman ve aşırı gradyan arttırma algoritmaları kullanılmıştır. Kar ağaçlarından oluşan bu iki algoritma da zayıf öğrenme gösteren kar ağaçlarını birleştirerek güçlü birer model oluşturur. Her iki algoritma da hem sınıflandırma hem de regresyon problemlerine çözüm sağlar. İki algoritma için de 100 adet ağaç kullanılmıştır. Bu iki ağaç algoritması arasındaki en büyük fark ise rastgele orman algoritmasında ağaçlar birbirinden bağımsız iken aşırı gradyan arttırma algoritmasında ise ağaçlar birbiriyle etkileşim halindedirler. Üretilen modellerin açıklanmak için ise Shape Additive Explanation yöntemi kullanılmıştır. Pertürbasyon temelli SHAP yöntemi oyun teorisini kullanarak modelleri açıklayan bir algoritmadır. SHAP algoritması özellikle Krisha ve diğerlerinin 2022'de yaptığı bir çalışmada uyuşmazlık sorunlarında en çok tercih edilen algoritma olduğu için bu tez kapsamında seçilmiştir.
Tezin bilimsel çıktılarını incelediğimizde ise yaptığım geniş literatür taramasında açıklanabilir yapay zeka algoritmalarından SHAP'ın öne çıktığını görmekteyiz. Toprak tuzluğu haritaları ise iki farklı model ve üç farklı aşırı örnekleme yöntemine göre üretildi. En yüksek doğruluğu aşırı gradyen algoritması her iki bölgede de sağlarken aşırı örnekleme yöntemleri ise bölgelere göre değişmektedir. Üretilen tuzluk haritaları özellikle bölgelerdeki tarım yapılan araziler için önem arz etmektedir. Çünkü bölgelerde tuzlanmaya bağlı tarım arazileri terk edilmektedir. Üretilen tuzluluk haritalarında modellerin hangi özelliklere göre tuzluluğuna karar verdiği ise önemli bir çıktıdır. Örneğin bitki yoğunluğu ile korelasyon özelliklerinin bitki yoğunluğu ve tuzluluğun ters orantılı olduğunu öne çıkarırken parlaklık gibi özelliklerin tuzluluk seviyeleriyle doğru orantılı olduğunu bulmuştur. Açıklanabilir yapay zeka yöntemleriyle modellerin genel yönelimini açıklamak ile kalmayıp örnek bazında da modelleri inceledik. Son olarak bu tez kapsamında üretilen bilimsel çıktılar Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçları kapsamında 2, 6 ve 12. amaçlar için katkı sağlamaktadır. Tezin yaygın etkisi için ise bu tez çalışmalarını 2015 yılından beri devam eden toprak tuzluğu çalışmalarının bir devamıdır. 2015 yılından beri 6 bilimsel makale üretilmiş ve birçok atıf almıştır. 2022 yılında ise ben de yer aldığım makale tez kapsamında basıldı. Yine tezden ürettiğimiz makale ise International Journal of Applied Earth Observation and Geoinformation dergisinde incelenmektedir şu an. Bu tez kapsamında uzaktan algılama bilimin yanı sıra toprak bilimi, çevre bilimi, bilgisayar bilimi ile çalışan kişiler tarafından ortak bir paydada birleştirilmiş uluslararası bir çalışma olmaktadır. Ayrıca açıklanabilir yapay zeka yaklaşımı ile toprak tuzlu alanında ilk çalışmalardan birisi olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.